Lan.
Ne oluyor?
Şu tüysüzü çıkart, ben sana göstereceğim ne olduğunu.
Çıkmıyor lan. Ne olacak?
Oğlum neyle tehdit ettin lan kızı? Oğlum sen ne ahlaksız ne karaktersiz bir şerefsizmişsin lan.
Lan yavaş gel lan.
Sana ne lan Deniz'den?
Oğlum ne yaptın lan kıza? He bu sefer neyle tehdit ettin? Ha şantajcı.
Lan konuş lan.
Lan oğlum bırak lan. Lan bırak lan. Lan bırak lan. Lan bıraksana.
Deniz benim lan. Seni bir daha onun yanında görürsem yaşatmam. Duydun mu? Yaşatmam.
Lan erkek misin lan? Lan bıraksana lan.
Ne diyorsun lan sen? Deniz benim. Bunu o çalışmayan boş kafana sok.
Oğlum erkek misin lan sen? He? Erkek misin?
Erkeğiz lan.
Mete!
Erkek misin? Lan şerefsiz.
Mete! Cem!
Seni...
Mete!
Seni bu kızın yanında görmeyeceğim.
Dur!
Bu kızın yanında seni görmeyeceğim.
Dur! Bırak beni!
Delikanlı mısın kaşar? Bu kızın yanında görmeyeceğim seni.
Cem yeter! Ben Mete'yi seviyorum, bırak.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, yalan söylemiyorum.
Bu şerefsiz söyletiyor değil mi sana bunları?
Hayır.
Sen bana mı yalan söyledin o zaman?
Evet, ben Mete'yi kıskandırmak için yaptım her şeyi.
Asıl şimdi yalan söylüyorsun sen.
Hayır. Bak ben sana her şeyi ispatlamak zorunda değilim, tamam mı? İster inan ister inanma, ben Mete'yi seviyorum.
Zafer. Bırak.
Sen ondan kaçmak için gidiyorum dedin. O da mı yalandı?
Evet. Gözdağı vermek istedim. Evlilik konusunda cesaretlendirmek istedim. Biliyordum çünkü gitmeme izin vermeyeceğini. İşe yaradı bak. İzin vermedi işte gitmeme. Sahip çıktı aşkımıza.
Aşkınız bassın lan sizin.
Tamam uzatma. Mete'nin bir suçu yok. Benim yüzümden oldu her şey, özür dilerim.
Duydun işte lan. Hadi şimdi bas git buradan. Defol.
Yallah.
Hadi. Ne duruyorsun oğlum? Hadi. Lan bana bak. Deniz benim karım olacak. Anladın mı? Seni bir daha onun peşinde görürsem o bacaklarını kırar eline veririm.
İğrençsiniz lan. İğrençsiniz.
Anladın mı düdük?